İşte iki takım oyun alanına bu şekilde geliyor. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Cüneyt Çakır saatini kontrol etti. Mücadeleye Fenerbahçe başladı. İki takıma da kupa yolunda başarılar diliyoruz. Alper, Dirar'ın yerinde, sağ tarafta o var bugün. Mehmet. Yerden bir pas. Soldado. Soldado Mustafa ile mücadelesi. Top dışarıda, gözüm Cüneyt Çakır'da. Köşe gönderi işaret ediyor Cüneyt Hoca. Okan Buruk görüntüye geldi. İşte Soldado ile Mustafa Yumlu arasındaki mücadele. Protokol tribünü de Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Baktı orada. Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören, iki başkan yan yana. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Bir topuk pası. Joseph kaleci! Fatih çıkarttı. Maçın şu ana kadarki en önemli gol pozisyonu Joseph de Souza ile yakaladı Fenerbahçe. Yerden Soldado'ya, ondan Alper'e. Alper'den sağ tarafa. Şener'le etkili geliyor Fenerbahçe. Şener'in ortası, kale sahası, gol pozisyonu. Kim vuracak o topa bakalım? Savunma mı vurdu? De Souza vurdu.
De Souza Hasan Ali'nin önünden vurdu ama sanki Hasan Ali daha müsaitti.
Orada
Şimdi Fenerbahçe şu ana kadar
Can Siperhane bir müdahale de var Akhisarlı oyunculardan.
Fenerbahçe iyi bir iş yapıyor. Çok seri yön değiştiriyor. Çok seri yön değiştirince defansı dağılıyor Akhisar'ın.
Evet.
Orada etten bir duvar oluşturmuş yalnız.
Aynı yerden gelmiyorlar.
Bakın Fatih, Mustafa Yumlu, Miguel Lopez. Soner. Şimdi ceza sahasına gönderme düşüncesi Roman Neustadter karşıladı. Sıyrıldı rakibinden. O bölgede Soldado hızla Giuliano da geliyor 2'ye 2. Etkili atak, gol pozisyonu, kaleci Fatih. Soldado'yla gole ikinci kez çok yaklaştı Fenerbahçe. Fatih yine başarılı.
Serbest vuruş kullanıldı. Etkili bir vuruş Volkan. Mustafa Yumlu'yla gole çok yaklaştı Teleset Mobilya Akhisarspor. 25. dakika.
Volkan kurtarmadı. Mustafa kaçırdı. Bu pozisyon böyle kaçmaz. Vur kenara bitsin.
Bir etkili ortada. Boşta kalan top. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Miguel Lopez. 32. dakika. Teleset Mobilya Akhisarspor 1-0 öne geçiyor Miguel Lopez'in golüyle. Büyük sevinç Akhisar tribünlerinde. Bir an için boşta kaldı top. Miguel Lopez çok sert ve düzgün bir gol vuruşu yaptı. İkinci yarıya Teleset Mobilya Akhisarspor başladı. Hasan Ali ileri çıktı. Onur'dan döndü top yeniden Hasan. Şimdi Giuliano bir kez daha Hasan'ın bulunduğu bölgeye. Bir ortada Hasan'dan. Fernando yükseldi, vurdu. Top dışarı gidiyor, out. Pozisyon bu. Evet, Fenerbahçe baskısını sürdürüyor. Son çizgi Mehmet yaptı ortasını arka direğe doğru. O bölgede yerden bir şut. Şener'den dışarıya gidiyor. Yan ağlarda kaldı top. Etkili geldi Fenerbahçe. Şikirtel sağ tarafta Şener. Karşılayan Ömer. Şener bir ortada. Bu kez arka direğe doğru. Kafa ve gol! Kafa ve gol Fernando! Baskıyı arttırdı. Golü buldu Fenerbahçe. Fernando yine attı golünü. Skora denge geldi Diyarbakır'da. Finalde şimdi bir birlik beraberlik var. 56. dakika beraberliği yakalıyor Fenerbahçe Diyarbakır'da. Fernando ile cevap veriyor Sarı lacivertli takım. Gol bir kez daha geliyor görüntüye. İşte Şener'in ortası ve Fernando en yükseğe çıkıp böyle vuruyor kafayı. Topu böyle gönderiyor Teleset Mobilya Akhisarspor filelerine. Ceza sahası yine kalabalık. Orta geldi kale sahasına doğru. Soldado çevirdi. Dani'den sekti. Uzaklardan bir vuruş Fatih. Fernando. Heder Barboza gidiyor. Miguel Lopez orada. Muğdat orada. Bir derinlemesine pas. Yerden vuruş, dışarıya gidiyor top. Out. Çok etkili geldi Teleset Mobilya Akhisarspor.
Sol tarafa bir pas. Mudat yeniden. Mudat yaptı ortasını. Bir kafa ve gol! Sissoko! Teleset Mobilya Akhisarspor yeniden öne geçti. Sissoko'nun golü.
Vay anasına be. Uyuta uyuta gol attılar.
Ya.
70.
Hani narko uyuta uyuta gol attılar.
dakika.
Enteresan.
Golden sonra moral avantajını da ele geçirmişti Fenerbahçe ama Teleset Mobilya Akhisarspor sol kanattan gelişen atakta Sissoko'nun kafasıyla yeniden üstünlük sayısını buldu. Serbest vuruş kullanıldı kale sahasına doğru, bir kafa dışarıya. Fernando vurdu, yandan dışarı gitti top.
Evet.
Valbuena bindirme yaptı oradan Hasan. Orta geldi kale sahasına. Bir kafa dışarıya. Fernando vurdu kafayı, top direğin dibinden dışarı çıktı.
Oo. Bundan iyi de pozisyon gelmez ki.
Olmaz. Evet.
Mudat. Top hala kendisinde. Mudat pasını verdi. Orta Ömer'den. Sokko'dan seken top. Miguel Lopez. Biraz risk aldı. Mustafa da ileri çıktı. Miguel Lopez son çizgide ortasını yapıyor. Kafa, gol pozisyonu, bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol, top ağlarda gol. Teleset Mobilya Akhisarspor 3-1 öne geçiyor Barbosa. Müthiş bir sevinç var Akhisarsporlu futbolcularda. Okan Buruk da oyuncularına koşuyor. Adeta bir sevinç yumağı oluşturdu Teleset Mobilya Akhisarsporlu oyuncular.
Barboza fişi çekti diyebiliriz. Ya bu gol 81. dakika, iki farktan Fenerbahçe'nin çevirmesi çok kolay değil artık.
Sezon içinde iki kez mağlup etmişti Teleset Mobilya Akhisarspor Fenerbahçe'yi 1-0 ve 3-2'lik skorlarla. Finalde de 3-1 önde Akhisar ekibi. Büyük bir sevinç var Teleset Mobilya Akhisarspor'da. Eder Barbosa farkı ikiye yükselten golü attı.
Hasan, solda Valbuena var. Valbuena. Valbuena'dan tekrar Hasan'a. Orta geldi. Bir kafa vuruşu top ağlarda. Top ağlara gidiyor Josef de Souza'yla. Farkı 1'e indirdi Fenerbahçe yeniden. 86. dakika. 3-2 oldu skor. Tam 5 gol var. Finalde değerli futbol severler. 87. dakikanın içindeyiz. Mathieu Valbuena üzerine gidiyor rakibinin. Şimdi Jansen bir çalım yerde kaldı. En direkt serbest vuruşu verdi Cüneyt Çakır. Sarı kart Jansen'e. Aldatmaya yönelik bir hareket olarak yorumladı bu hareketi.
Hakemlik bu işte.
İşte pozisyon.
Yani çok göstere göstere yapmış adama.
60. Evet.
Sarı kart bu pozisyondan sonra Jansen'e. 90 artı 5. dakika. Teleset Mobilya Akhisarspor kupaya çok yakın artık. Şener yaptı ortasını. Kale alanına doğru. Kafayı yine Akhisarsporlu oyuncular vurdu. Valbuena dışarı. Valbuena vurdu, dışarı gitti top. Ve son düdük geliyor Cüneyt Çakır'dan.
Uzatmadı.
56. Ziraat Türkiye Kupası finali Teleset Mobilya Akhisarspor'un. Ağustos ayından beri süregelen mücadelede Bilal orada kupa Ziraat Türkiye Kupası Teleset Mobilya Akhisarspor'un.
Peki bir dakika dur.
Tebrikler Akhisarspor.